Boşanma davası nasıl açılır? Gerek anlaşmalı gerekse de çekişmeli boşanma davası öncelikle yazılacak bir boşanma dilekçesiyle açılır. Boşanma dava dilekçesi kanunda aranan unsurları içermelidir. Aksi halde eksiklerin tamamlanması için mahkeme davacıya süre verir. Verilen sürede eksikler tamamlanmazsa dava usulden reddedilir. Anlaşmalı boşanma dilekçesi. Anlaşmalı boşanma dilekçesinin kanunda aranan temel şartları taşıması yeterlidir. Anlaşmalı boşanma davasında eşler arasında bir çekişme bulunmadığından evlilik içerisinde yaşanan olayların ayrıntılı şekilde anlatılmasına gerek bulunmaz. Çekişmeli boşanma dilekçesi. Çekişmeli dava dilekçesinin kanunda belirtilen asgari unsurları taşıması yeterli olmaz. Dava dilekçesi boşanma davasının temelini oluşturur ve tüm yargılama bu temel üzerine inşa edilir. Çekişmeli boşanma davalarında gerek dilekçenin hazırlanmasında gerekse de dava takibinde mutlaka profesyonel bir boşanma avukatı desteği alınmalıdır. Anlaşmalı boşanma davası nasıl görülür? Anlaşmalı boşanma davasının açılması ve boşanma protokolünün sunulması sonrasında mahkemece bir duruşma günü belirlenir. Her iki tarafın duruşmada hazır bulunması şarttır. Eşlerden birisi duruşmaya katılmaz veya katılıp da boşanmak istemediğini beyan ederse anlaşmalı boşanma olmaz. Davacı eş anlaşmalı boşanma duruşmasına katılmazsa ne olur? Davacı eş duruşmaya katılmazsa dosya işlemden kaldırılır. İşlemden kaldırılan dosya yasal süresi içerisinde yenilenmezse davanın açılmamış sayılmasına karar verilir. Davalı taraf anlaşmalı boşanma duruşmasına katılmazsa ne olur? Davalı taraf duruşmaya gelmezse anlaşmalı boşanma mümkün olmaz. Bu durumda davacı eş dilerse davasına çekişmeli boşanma davası olarak devam edebilir. Davacı eş davasına devam etmek istemezse davanın reddine karar verilir. Çekişmeli boşanma davasının aşamaları nelerdir? Çekişmeli boşanma davasında dilekçeler, ön inceleme, tahkikat ve karar aşamaları bulunur. Boşanma davasında dilekçeler aşaması. Boşanma davası dava dilekçesinin mahkemeye sunulması ve gerekli masrafın yatırılmasıyla başlar. Davalı eşin dilekçenin kendisine tebliğinden itibaren iki haftalık cevap süresi bulunur. Süresi içerisinde cevap dilekçesi sunulursa bu dilekçe de davacı tarafa tebliğ edilir ve cevaba cevap dilekçesi sunmak için iki haftalık süre verilir. Son olarak bu dilekçeye karşı davalı eşin de aynı süre içerisinde ikinci cevap dilekçesi sunma hakkı bulunur.
Boşanma davasında ön inceleme aşaması. Dilekçeler aşamasının tamamlanmasından sonra mahkeme tarafları ön inceleme duruşmasına çağırır. Ön incelemede taraflar arasındaki uyuşmazlıklar ve karşılıklı talepler tespit edilir. Yetki ve görev itirazı gibi ilk itirazlar ön inceleme duruşmasında incelenir. Ön inceleme duruşmasının tamamlanmasıyla tahkikat aşamasına geçilir. Boşanma davasında tahkikat ve delillerin toplanması. Tahkikat, boşanma delillerinin toplandığı aşamadır. Tahkikat duruşmalarında dosya ele alınarak delillerin toplanması için gerekli işlem ve yazışmaların yapılması konusunda ara kararlar verilir. Tanıklar da yine tahkikat aşamasında duruşmaya çağrılır ve dinlenilir. Tüm deliller toplandıktan sonra tahkikat aşamasına son verilir ve sözlü yargılamaya geçilir. Boşanma davasında sözlü yargılama. Mahkeme sözlü yargılama için yeni bir duruşma günü verebileceği gibi tahkikatın bittiği duruşmada da sözlü yargılamayı yapabilir. Bu aşamada taraflara dava hakkında son beyanları sözlü olarak sorulur. Son beyanlar alındıktan sonra mahkeme kararını açıklar. Boşanma davasında karar. Tahkikat ve sözlü yargılamanın sona ermesinden sonra mahkeme kararını açıklar. Mahkeme toplanan delillere göre boşanma davasının kabulü veya reddine karar verebilir. Davanın kabulü veya reddi kararı doğrultusunda tazminat, nafaka ve velayet konuları da karara bağlanır. Boşanma davasında verilen karara itiraz. Gerek anlaşmalı gerek çekişmeli boşanma davasında verilen karara karşı tarafların itiraz hakkı bulunur. Karara itiraz etmek isteyen taraf, gerekçeli kararın tebliğinden itibaren iki hafta içerisinde istinaf kanun yoluna başvurmalıdır. Bu süre içerisinde itiraz yoluna başvurmayan taraf istinaf hakkını kaybeder. Taraflardan hiçbiri istinaf yoluna başvurmazsa bu süre sonunda karar kesinleşir ve nüfusa işlenir. İstinaf incelemesi. Eşlerden biri süresi içerisinde istinaf yoluna başvurursa dosya mahkemenin bağlı olduğu Bölge Adliye Mahkemesi'ne gönderilir. Bölge Adliye Mahkemesi boşanma davasında verilen kararı onar veya itirazları haklı bulursa kaldırır. Kararın kaldırılması halinde dosya tekrar ilk derece mahkemesine gönderilir ve yeniden inceleme yapılarak karar verilir. Verilen yeni karar için de aynı süreç işler. Temyiz incelemesi. İlk derece mahkemesince verilen kararın Bölge Adliye Mahkemesi'nce onanması halinde tarafların bu sefer temyiz yoluna başvuru hakkı bulunur. Süresi içerisinde temyize başvurulursa boşanma dosyası Yargıtay'a gönderilir. Yargıtay da kararı onarsa karar kesinleşir, kararın bozulması halinde yine dosya ilk derece mahkemesine gönderilir.
Boşanma kararının kesinleşmesi. Boşanma kararı kesinleşmeden hukuki sonuç doğurmaz. Kararın nüfusa işlenmesi için kararın kesinleşmesi şarttır. Boşanma kararının kesinleşmesi iki yolla olur. Süresi içerisinde tarafların karara karşı kanun yollarına başvurmaması halinde bu süre sonunda karar kesinleşir. Karara karşı kanun yollarına başvurulup üst derece mahkemelerince kararın onanması halinde onama tarihinde karar kesinleşir. Boşanma kararı kesinleşinceye kadar eşlerin sadakat yükümlülüğü. Boşanma kararı kesinleşinceye kadar eşler boşanmış sayılmaz. Bu nedenle birbirlerine karşı sadakat yükümlülükleri devam eder. Boşanma davası sürerken veya verilen karar kesinleşmeden eşlerden biri sadakatsiz davranırsa, diğer eş aldatma nedeniyle yeni bir boşanma davası açabilir. Açılan yeni dava önceki dava ile birleştirilerek görülür.